Şöyle. Yeni serimiz evertebal beraberiz. Oyunun ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok. Sizinle beraber göreceğiz. Okey. Aa, yüklemesi varmış. O zaman ben yüklemeden sonra sizinle beraber olayım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Yükleme bitti gibi ama ha şey oyun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Acaba nasıl olacak? Oo, sesi güzelmiş. Oo, buradan server seçebiliyormuşuz. Ben server birden, evet, ben server bir olmak istiyorum. Tamam. Start game. Ee, erkek hiçbir şey anlayamadığım için bravo bana. Neyse. Ve şu tıkladığımızda dur. Ekran dondu. Neyse. Ekrana dokunduğumuzda böyle havai fişekler çıkması çok hoşuma gitti. Um, hikayeyi atlamak istiyorum ben ya. on sekiz yıl. Sadece on sekiz yılı anlamam. Neyse. Devam edelim. Oo, oo, oyun çok güzel. Büyük ihtimal bunun serisi gelecek. Bu bir biten bir oyun mu bilmiyorum. Elimizden geleni yapacağız. Ve arkadaşlar bu mobil bir oyun. Ben mi oynuyorum? Yok. Daha öyle şeyler yok. Teo. No time. Hı? O aklıma Malphite geldi. Malphite'ı bilmeyenler varsa oradaki bir karakterdir kendisi. Kız büyük ihtimal o adamı koruyacak. Ben atlamayı istiyorum. Nasıl dövüşeceğim kim bilir acaba? Um, Valla ben yön vermiyorum. Hikayeyi anlatıyor şu an. Hunter. Finn. He? O Finn'e bak abi, adamda tabanca var böyle. Hay bıçakmış o ya. Çağın arasında bir şey var. Gidip bir bakalım. Bu arada hiç Türkçe alakası yok. Ben kendi kendime konuşuyorum yani. Neyse tamam devam. Aa, artık ben mi hareket ediyorum? Evet. Artık hareket eden kişi benim o gibi. Geldim. Bakalım ne varmış. Ben herhalde Finn'im. Tam görmedim. Oo, ilk fight'ımız. Nasıl yapıyoruz ya? Nasıl saldırıyoruz? Atak. Ha, çeşitli saldırılarımız varmış. Ve kime yapacağımızı da biz seçiyoruz yine. Tamam. Sıra onda. Oyun çok güzelmiş lan. Pokemon Go gibi. Ben kalkan kullanmak istiyorum. Ay kalkan düşürücü mü acaba? Hiçbir şey anlayamadım arkadaşlar. Gayet zor bir oyuna benziyor ama eğlenceli de. Aa evet, yeni bir petim oldu ve yeni bir kılıncım oldu. Çok iyi. O bitince o zaman Pokemon Go gibi adamlar keseceğiz. Need. Of. Oyun çok kasıyor gibi bir tık ama. Dediğim anda kasmaması peki. Bunu mu? Ha yo, bunu yanımıza alacağız. Şimdi silahlardan da bunu alacağız. Oo, oyunu her dakika ha yo. Değişiklikleri save etmemiz gerekiyormuş, onu öğrendik. Tamam peki. Başka bir hikayeye daha. Oyun acaba ne zaman benim kontrolüme bırakacak? Çok merak ediyorum ya.
Aa, arkadaşımız geldi herhalde. Oyun Pokemon Go'ya ne kadar çok benziyor değil mi? Erain. Ah be Tuğkan abim. Evet, ben Finn'mişim. Finn de şeker ama ha. Erain. No. Ee, ihtiyacım yok gibi şey dedi. Ha. Aynı Malphite gibi. Finn. O ses de neydi? Ee, büyük bir şeyden geliyor mu? Ne olduğunu öğrenmeliyiz gibi şeyler diyor. Ee, dur, hayır yapma Finn. <clears throat> Rose. I'm, ben kötü bir yerde değilim. Öyle, öyle şeyler diyor arkadaşlar. Hikayeyi sizi sıkmamak için atlasam mı diye düşünüyorum. Çünkü ben İngilizceyi hiç çeviremediğim için. Evet, monster, canavar. O da artık bilinmeyen şey Finn. Tamam gidelim. Hemen Finn gidelim. Gidelim Finn. Aa, zaten ben şey yapmıyorum. Oy oy. Aa evet, en son Malphite şunların yanına gelmişti. Erkek çok yorulmuştu. Kadın da. Atlayayım ben ya. Bununla dövüşeceğiz de tam bir Pokemon değil mi bu ya? Ee, ha. Fight. Sıra canavarda iki seviyeymiş. Of, bir koydu. beş nedir kardeşim? Okey. Okey, tamam. Anladık. Tamam, anladık. Anladık. Can verebiliyormuş, hasar verebiliyormuş. Tu ne abi? Ee, no. Ben şunu bir vurayım ya. Uh, şak. Bayağı bir vurdum ya. Sıra sende.
Eksi üç. Hmm. Hangisini yapsam, hangisini, ben bunu kullanacağım. Vur. Büyü saldırısı yaptı bildiğin ya. Çok güçlü herhalde. Heh, şimdi Finn'de sıra. Finn, sen de time ball. Strong. Team özel gücünü, Finn özel gücünü kullan. Çüş. Sıra sende çift ben. Evet. Okey. Ah be, yeterince gücüm yokmuş. Olsun, yapacak bir şey de yok. Sıra Finn'de. Finn'de altı iki. Atak yapsın ya, yapacak bir şey yok. Finn çok güçlü bence ya. Acayip bir hasarı var. Ve Monster Cat. Neyse. Victory. Oyunun hikayesi biraz uzunmuş. Şimdiden on dakika oldu. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma çok çok sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Benden bu kadar. Hoşça kalın.